İyilik Yap, İyilik Bul adlı kitabım raflardaki yerini aldı. Kitap satan online satış siteleri haricinde kitap satan birçok mağazadan kitabımı satın alabilir, kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca Avrupa'dan satın almak isteyen okurlarım www.tikla24.de adlı Avrupa kitap satış sitesinden kolaylık ile kitabımı satın alabilir, ulaşabilirsiniz. İyilik Yap, İyilik Bul adlı kitabıma kapıda ödeme sistemi ile satın almak için 0533 509 52 40 WhatsApp numarasına isim, soyisim, adresinizi yazın. Kapıda ödeme sistemi ile sahip olun. Verdiğim numarayı aramıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Kapıda ödeme sistemi ile kitabıma sahip oluyorsunuz. 2020 yılında olacakları merak ediyor musun? Dünyada ve ülkemizde neler olacak? Hangi olaylar 2020 yılına damga vuracak? Hepsi Rua'nın seslendirdiği 2020 adlı rap şarkısında. Şu an yukarıdaki linkten dünyada ilk kez yapılan Kehanet şarkısını dinleyebilirsiniz. Şarkıyı paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgili yengeç burçları, bu videoda Nisan ayında yengeç burçlarını neler bekliyor onu konuşacağız. Sizlere minik minik tavsiyelerim olacak. Kısaca burç yorumlarına hadi bakalım geçelim. Nisan ayında yengeç burçlarının gündeminde aile, ev konuları sizleri beklemekte. Evinizi taşıyabilir, ev satın alabilir, evinize değişiklikler yapabilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz ev satışınız gerçekleşebilir. Aile büyükleriyle toplantılar, görüşmeler söz konusu olabilir. Aile ziyaretlerinize önem verin. 11 Nisan sonrası kariyer hayatınız ile ilgili adımlar, atılımlar, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Bu tarz konular gündeme gelirse lütfen ani düşünmeden karar vermeyin. Karar vermeyin. Sakin kalın. Sizi sinirlendirecek bir takım konular ortaya çıkabilir. Sakin kalmanızda ve sakin olmanızda her zaman yarar var. İş arkadaşlarınızla yapacağınız diyaloglardan Fırsatlar doğabilir. Bir arkadaşınızın yardımını alabilirsiniz. Başkalarının kaynaklarını değerlendirin, kazançlar sağlayabilirsiniz. 14 Nisan ile 16 Nisan arasında alacağınız kararları iyi düşünün. Birden hemen atlamayın, karar vermeyin. Bu ay gizli saklı ilişkilerden uzak durun. Unutmayın, hiçbir sır gizli kalmaz. 23 Nisan'dan itibaren daha sosyal olacaksınız. 24 Nisan 26 Nisan arasında ortaklarınız ile sorunlar yaşayabilirsiniz. Evlilik ilişkilerinize dikkat edin diyorum. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videoyu paylaşıyoruz. Ondan sonra altına güzel bir yorum yapıyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Bay bay.
Audio.